Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl Fatih Ligi'ne çıkılır, nasıl basit bir şekilde çıkılır onu göstereceğim abi. Öncelikle yapmanız gerekenler, bir dakika şöyle hemen atmadan abi. Yapmanız gerekenleri söylüyorum. Böyle ilk başlarda, tabii ben BŞN'e kastım, biliyorsunuz ben de Fatih Ligi'ne çıkmıştım 14. sezonda. Şu an 15. sezondayız. Artık Fatih Ligi'ne kasmak için çok zor. Bir taki sezon için, yani 16. sezon, 17. sezon için kasabilirsiniz. Zaten Fatih Ligi'nin hani bazıları der yok School'un çatısında bilmem nesinde bir ev var, hani orasının üstüne çıkıyorsunuz bekliyorsunuz falan diyor ya. Arkadaşlar bunu gidip altın kademesinde yaparsanız, platin kademesinde yaparsanız yüksek puan verir. Ama gelip sen taç kademe, elmas, taç ve asa geldiğin zaman zaten puanlamayı sana oyun çok az veriyor. Vuruyorsun vuruyorsun, adam fazla vursan bile puanlamayı az veriyor. Özellikle as liginden sonra az puan veriyor. Yani Fatih Ligi'ne öyle kasılmaz. Çoğu kişinin inmediği yerler var. Ben size onları göstereceğim. Oralarda kasabilirsiniz. Hem oyunda size bot verir. Bot gelir, onları vurarsınız. Bir yerden sonra farklı bir haritaya geçiyorsunuz. Ama sakınlıkla Livik, rank kasarken özellikle Livik ve Sanhok girmeyin. Biliyorsunuz PUBG Mobile'de çok hile var. Bu hilelerden dolayı Sanhok küçük bir harita olduğu için adam sizin yerinizi uzaktan çok net bir şekilde görüyor. Yani ben rank kasarken çok denedim bunu, bir Sanhok deneyeyim dedim. Yakın mesafe fightlarda alabiliriz dedim de yok. Hileler bile artık işi çözmüş adamlar. Uzakta olsan bile geliyor seni vuruyor gidiyor. Sanhok haritası küçük olduğu için. Livik de aynı şekilde. Çöl desen cover alacak yerin olmuyor. Şeyde Miramar'da çöl demişim. Miramar haritasında da cover alacak yerin kalmıyor. Açıkta bulduğu zaman adam seni öldürüyor. Yani kasacağın yer bir Erangel bir de Weekend abi. Weekend'de de bir yer var. Weekend haritası da küçük olmadığı için fazla. Orada da çok güzel kasılıyor. As ligine kadar çıktıktan sonra Weekend'e geçiyoruz. Ama nerelere atlayacağımızı da hemen şimdi göstereceğim size maça başlayıp. Ben de KD'ye düşünmüşüm. Şimdi bir Orta Doğu'ya gireyim abi. Orta Doğu'da yapalım. Şöyle dörtlü tek kişi girelim. Livik dur bir dakika. Erangel'a gelelim. Nereye atlayacağımızı göstereceğim abi. Bakın As ligine kadar. Şuradaki evleri, buradaki evlere hiç adam inmez bak. Military'e hile iner genelde ama buralara hiç gelmezler, bakmazlar bile. Genelde bakın buraya bir 20 maç atlayın, 20 maçta en fazla bir defa adam gelir. Yani buralara böyle bu kıyı kesimlerini lootlayın. Net size diyorum, her maçta 3-5 bot gelir yani. Şimdi diyorlar ya yok Pochinki'nin oraya. Oraya hileler bir ziyaret ediyor. Yani elinize verirler. Öyle söyleyeyim. Yani rank kasarken abi buralara araba bulursanız gelin. Uzakta olsanız mesela uçak diyelim buradan geçiyor. İlla lobi yapmanıza gerek yok. Hemen arabayı alın abi. Buralara gelin. Military'e değil bakın. Şuralara gelin abi. Çünkü uzaktan military'e gelenler de oluyor. Yok.
أبو تركي انزل.
Yok Zahraki'ye falan inenler oluyor. Buralara falan gidenler çok oluyor abi rank kasarken. Yani buraya ama kimse gelmiyor. Çünkü military base'e yakın diye. Kimse gelmiyor oralara. Bir deneyelim bakalım. Buradan orası çok mu uzak oluyor? Kaç? 1200 metre. Bakın 1300 metre. Süzülerek oradan arabayı alıp gidebiliriz.
Hemen öyle oralara da gidelim. Sonra Weekend'de nerelere atlayabilirsiniz, oraları göstereceğim. Weekend'de zaten dolu bot çıkıyor. Yani bir maçta benim bakın denedim bir kere. Bir maçta 10 bot geldi bakın. Hangi ligdeydim? As liginde 10 bot geldi. İnanamadım, dedim ne oluyor? Dedim rank kasarken böyle. Bazı insanlar var, adam As ligine çıkmış en fazla, Fatih ligine nasıl kasılır diye video atıyor. E kardeşim sen bir kendin çıktığın zaman 10 taktikte. Niye millete öğrendiriyorsun, doğru değil mi? Şimdi biz buradan arabayı bulalım. O şey kulübe mi lan? Abi araba yok mu? Bak rezil etme beni. <laughs> Araba yoksa bile şu aşağıda zaten ilk gideceğimize. Oraya gidelim. Yönümüzü alalım. Genelde oluyor abi arkadaşlar. Burada buggy oluyor yani. Buralara gelenler, oynayanlar bilir bazen araba bulamayıp. Buggy atıyordu buraya. Spamlamamış bu sefer. Şöyle videoyu durdurayım fazla uzamasın. Bakın mesela alttaki yola indim, hemen buraya jip geldi bir tane. Yani kısacası arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz yok böyle bir soru. Arkadaşlar Skull'un çatısında adam size bekleyin diyor. Onu yapacağınıza. Şimdi dersiniz ki bu BŞN'de çok işe yarıyor. Üçüncü şahısta da yapabilirsiniz ama üçüncü şahısta çok sağlam arkadaşlarınızın olması gerekiyor. Yani yalansa yalan değil. Sağlam arkadaşınız yani böyle iyi oynayan birileriyle oynamıyorsanız zaten çok zor. Üçüncü şahısta Fatih'e kasmanız. Çünkü hileler zaten kol gezdiriyor. Bir de onlara üçüncü şahısta adamlar üçüncü şahısı da kullanıyor böyle, nasıl desem, uzaktan sizi kesip kesip duruyorlar böyle. Çıkarken açıktayken indiriyorlar sizi. BŞN'de gene alma şansınız oluyor. Zaten ben de BŞN'de kastım, acayip hile oluyor. Mesela ben 400 küsür maç atmışımdır. Acayip fazla, yani 300 maçında hile geliyor. Ama dediğim taktikle rahat Fatih oldum abi. İkinci hafta bak başlar başlamaz kasmaya başladım. İkinci haftanın sonunda Fatih Ligi'ne çıktım. Yani bu taktikle yaparsınız. Bir arada burası 4 kişiyi rahat besliyor arkadaşlar. Loot'u da güzel yani. Yani ben 14. sezon oynarken biz 4 kişi geliyorduk. Sıkıntı olmuyordu. Yani öbür arabayla geldim zaten. Araba çıkıyor rahat. Sonra dediğim gibi şuralara gidiyoruz. Güzel loot çıkıyor bakın. Buradan geçersiniz şuraya abi. Sonra burayı lootlarsınız. Burayı. Böyle diye diye. En son buraya gelip alanın şekline göre yaparsınız. İsterseniz alan dışı kalıp cam bastırabilirsiniz. Tabi o ara bot geliyor arkadaşlar. Sıkıntı da olmuyor. En son böyle 20 kişiyi kala As ligine çıkmadan, yani taç kademelerinde, elmas kademelerinde 20 kişi kala adam öldürmeye bakın arkadaşlar. Rush. Rush yapın, adam vurun. Puanlama sistemi de oyunun mesela şöyledir. Sen taç kademesindedir. Senden düşük bir insanı vurduğun zaman mesela 5 tane senden düşük bir insanı vurdun, puanı az veriyor. Ama gidip sen taç kademesin, gidersin bir tane az kademeli bir adamı vurursun. Güzel puan veriyor. Oyun puanlamasında bunlar da geçerli arkadaşlar. Can basma falan da geçerli. Benim dediğim adam vurma şeyi daha da geçerli. Tamam, o zaman Weekend'e geçelim, nereye atlayacağınızı. Dediğim gibi burada az kademeye gelesiye kadar 20 kişi kalasıya kadar kaldıktan sonra rush atarsınız. Şimdi ben Weekend haritasını geçeyim. Şöyle kendimi de patlatayım hatta.
Kendimi de öldüreyim. Weekend'e gidelim abi. Evet, diyelim ki As Ligi'ne çıktık. Geldik, rank kasıyoruz. Weekend'deyiz. Bu arada ben BŞN için anlatıyorum da ÜŞN için de uygulayabilirsiniz. İkisi de fark etmiyor. Biliyorsunuz ki BŞN, ÜŞN, villa çatıya inip böyle çok ölen var. Burada yapmanız gereken abi, nereye iniyorsunuz biliyor musunuz? Bu Milnar var. Milnar kısımları. Bu Vihar. Buralara abi çok az adam iniyor yani. Hatta neredeyse hiç inmiyor. Aynı şey gibi, o militerin arka evleri gibi. Bir de şurası var abi, Pesovka. Buranın üstünden geçse bile çok az adam geçiyor. Yani o kadar da şey demeyeyim de yani adam inmiyor bazen. Ya bu iki kısma neredeyse hiç adam inmiyor abi buralara. Bu kıyılardan doğru. Asa çıktıktan sonra da abi ilk 5'e girmeniz şart. İlk 5'e az. İlk 3 ile 5'e girmeniz şart, yoksa az puan veriyor. Mesela 7. sırada 7. oldum diyelim. Diyelim ki 4 girim var. Bana verdiği puan az kademesinde 10 diyelim. Ama gidip ilk 2'ye girdim, ilk 3'e girdiğim zaman 15, 17 yani yüksek puanlar veriyor. Şimdi ben şu Milnar'a gideceğim. Şuralarda bir yerde araba vardır illaki. Buralara zaten araba oluyor genelde. Arabayla buraya Milnar'a geliyorsunuz abi. Çok rahat bir şekilde rank kasıyorsunuz. Yani adam taç kademesinde geliyor size Fatih'e nasıl çıkılır diye video atıyor. Çok saçma abi. Sen Fatih o zaman verdiğin taktikle çıksana. Yok sıkılın evinde bekle. Yok araba şeyini suya sok. O araba suya sokma taktiği güzel ama böyle win aldırtır. Erangel'dasın mesela. Sona kaldın diyelim. O arabanın içine girdiğin zaman güzel. Ama Sukul'un çatısında bekleme taktiği acayip berbat bir taktik. O taktiği söyleyen çok saçma yani. Orada bekledim bekledim, ne oldu? Sana kaç puan verecek? Onun altın kademesindeki bir adam yapsa anca puan verir. Zaten ben de altın kademesinden başladım. Fatih Ligi'ne kasarken ikinci haftanın sonuna doğru Fatih Ligi'ne attı bizi de. Hatta ben ilk 218'e falan girdim. İlk 100'e deneyecektim. Denemedim. Yani ilk 218'im 100'e deneyecektim. Zorlamadım o kadar. Altta araba var mı? Var abi. Altta arabamız var, görüyorsunuz. Kar motoru var. Hemen inelim. Bu arada ben emülatörden oynuyordum da normalde mobil oynuyordum. Emülatöre video çekmesi kolay diye. Şimdi bilgisayar dolu, o yüzden telefondan çekiyorum videoyu. Şöyle abi alalım motorumuzu. Bir de 4 parmakla oynamıyorum ben. 2 parmak oynuyorum. 4 parmak ayarlarına bir alışayım dedim, bakalım ne olacak. Şöyle hemen gidelim abi. Şu an Orta Doğu'dayız ama Avrupa oynayın siz abi. Avrupa en iyisidir yani, net gözükür baktığı zaman profilinizi arkadaşlarınız. Avrupa'da yaptım ben zaten. Avrupa oynayın abi. Avrupa'da iyi. Yani isteyen Orta Doğu'da da oynayabilir. Ama Orta Doğu'da maçı az buluyor BŞN'de. O Avrupa'dan rahat buluyor. Giriyorsun tak diye buluyor abi. BŞN'de. Evet, Milner'e geliyoruz. Loot'u da çok güzel arkadaşlar buranın. Böyle gelelim buraya. Çok da güzel bot çıkıyor.
BŞN'de. Üçüncü şahısa çıkmayabilir de BŞN'de çok güzel bot geliyor abi buradan. Loot'u da güzel. Kısacası inşallah siz de Fatih olursunuz diyecek başka da bir şey yok. Bu video eğer işinize yaradıysa like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fatih olduğunuz zaman da yazarsınız yorumlara abi sağ ol diye. Bu arada G36C'yi yemin ediyorum var ya acayip güzel. Yani Weekend'de G36C 6x'i bir yapın abi. Çok güzel ya. Yemin ediyorum var ya. Acayip güzel oturtuyor. M4'ten daha iyi şu an büyük ihtimal. Çünkü M4 bir ara nerf edildi. G36C çok iyi şu an. Böyle abi alıyorsunuz. Bayağı bir şey çıkıyor mesela. Alan oraya atmış. Ah. Burada biraz bekleyin abi. En son bu köşelerden doğru gidersiniz. BŞN'de çok bakın şu an 3. şahıstayım. Bot gelmemesi sebebi o yüzden. Ama BŞN'de fazla adam olmadığı için bot geliyor abi. Böyle Orta Doğu falan da girmeyin. Ben de şimdi maçı böyle hemen girdim, unuttum BŞN'ye tıklamayı. Ama fark etmiyor yani. 3. şahısta da yapacaksınız ama çok uğraşmanız gerekir. Takımınızın da iyi olması gerekir. Yani hileleri kafa tutmanız gerekiyor. Böyle öldürmeniz gerekiyor. Arkadaşınız falan yoksa böyle tek kasıyorsanız böyle kasabilirsiniz yani. Böyle abi içeriği komple lootlayabilirsiniz. Burası komple şey de ben uğraşmak istemedim. Şöyle kendimi de öldüreyim hatta. Arabayı patlatayım. Kısacası böyleydi abi. Eğer videoyu beğenirseniz, böyle taktikler işe yaradıysa, yararsa 16. sezonda özellikle Fatih olursanız abi bir like'ınızı alırım. Bir yorum da atmayı unutmayın abi. Şöyle patlatalım arabayı da. Tamam. Niye lootluyorsun? Kısacası böyle abi. İnşallah siz de Fatih olursunuz. Böyle artık yani Fatih ben Fatih oldum. Bu sefer de bu adam Fatih olmuş. Bizim de dalga geçmek için odadan atıyorlar. <laughs> Çok saçma. Beni odadan atıyorlar Fatih Ligi'ne çıktım diye. Çok saçma şeyler ya. Hileler de çok. Hile olmasa yani kapatalım diyeceğim de öyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İnşallah işe yarar taktikler. Yani böyle School'un çatısında beklemektense benim verdiğim taktikler bence daha mantıklı. İnşallah olursunuz demekle görüşmek üzere. Bay bay abi.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.